Baharatları doğru bir şekilde saklamak, tazeliklerini ve lezzetlerini uzun süre korumak için önemlidir. İşte baharatları nasıl saklayabileceğinize dair bazı öneriler. Kuru ve serin bir yer, baharatları nemden ve sıcaklıktan korumak önemlidir. Baharatları serin, kuru ve güneş ışığından uzak bir yerde saklamalısınız. Dolap içi veya mutfak dolapları gibi yerler bu amaç için uygundur. Hava geçirmez kaplar, baharatları hava geçirmez kaplarda saklamak en iyisidir. Cam veya plastik kaplar, teneke kutular veya vakumlu kaplar gibi baharatları koruyacak kaplar tercih edebilirsiniz. Işık ve sıcaklık, baharatları korumak için ayrıca sıcaklık ve ışıkla ilgili bazı önlemler almalısınız. Sıcaklık dalgalanmalarını önlemek için baharatları ocak veya fırının yakınına koymamalısınız. Ayrıca, doğrudan güneş ışığına maruz kalmamalarını sağlamalısınız. Etiketleme, baharatları sakladığınız kapları etiketlemek, içeriklerini kolayca tanımanıza yardımcı olur. Baharatların son kullanma tarihini veya satın alma tarihini belirten etiketler eklemek de faydalı olabilir. Toz ve buzdolabı kokularından koruma, baharatları buzdolabının yakınında saklıyorsanız, kokuların karışmasını önlemek için hava geçirmez kaplar kullanın veya baharatları ekstra korumak için bir baharat rafı edinin. Doğru kullanım, baharatları kullanırken temiz ve kuru bir kaşık veya ölçek kullanın. Islak bir kaşıkla doğrudan baharat kaplarına dokunmak, baharatların nemlenmesine ve bozulmasına neden olabilir. Baharat rafları, baharatlarınızı düzenli tutmak için baharat rafları veya raf düzenleyicileri kullanabilirsiniz. Bu, baharatları kolayca görmenizi ve erişmenizi sağlar. Dondurucu, baharatları uzun süre saklamak için dondurucuya koyabilirsiniz. Ancak, bu yöntemi sadece bazı baharatlar için kullanmalısınız, çünkü dondurma, bazı baharatların lezzetlerini değiştirebilir. Bu nedenle dondurucuya koymadan önce hangi baharatların bu şekilde saklanabileceğini araştırmanız önemlidir. Baharatlarınızı doğru şekilde saklayarak, daha uzun süre taze ve lezzetli kalmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca baharatlarınızın son kullanma tarihlerini kontrol etmek ve gerektiğinde tazelemek de önemlidir.